Arsuz'un Karaağaç Cumhuriyet Mahallesi'nde yeni bir işletme olan C S Oto'nun açılışı gerçekleştirildi. Şehit Umut Sakaroğlu Caddesi üzerindeki işletme, oto alım satım, oto yıkama ve araç kiralama hizmetleri sunacak. Arsuz Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Bektaşlı'nın açılışını yaptığı ve Arsuz İş İnsanları Derneği Başkanı Adnan Ağar'ın da katıldığı açılış büyük ilgi gördü. Yeni hizmete giren işletme, bölge halkının otomotiv ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyor.
Misafirlerimiz, bu güzel anı paylaşmak üzere burada olmanız bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Can kardeşimi epeydir tanıyorum. Özellikle rica ettiler, bu mutlu gününde kendilerini yalnız bırakmama gereği duydum. Muvaffakiyetler diliyorum. Renk kattı özellikle bu sokağa. Allah kazasız belasız muvaffakiyetler nasip eylesin. Müsaadenizle ben mikrofonu sevgili başkanıma vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli dostlar, kıymetli misafirler, ben Sedat Bektaşlı, Arsuz Belediye Başkan Yardımcısıyım. Sizlere Belediye Başkanımız Sayın Sami Üstün'ün selamlarını getirdim. Kendilerinin önceden planlanmış çok yoğun programlar olması nedeniyle şu an aralarında, aramızda bulunmadığını size belirtmek istiyorum. Bugün burada hep birlikte çok güzel bir başlangıca şahitlik ediyoruz. İlçemize değer katacak, istihdamı artıracak, vatandaşlarımızın oda kiralama ihtiyacını karşılayacak bu işletmeye vesile olan, emeği geçen, başta Can Sağ kardeşim olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Rabbim utandırmasın. Bu güzel işletmenin açılışında sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluluk duyuyorum. Hep beraber açılışını yapmak üzere başkanım buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah.